Yasakları işleyen kimsenin ne yapması gerektiği. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eğer şeytandan gelen kötü bir düşünce bu tür iyilikleri yapmaya karşı seni dürtecek olursa hemen Allah'a sığın. Çünkü O hem işitendir hem de bilendir. Allah'tan sakınıp korkanlar var ya, onlara şeytandan bir kışkırtma dokunduğunda onu hatırlayıp akıllarını başlarına toplarlar ve olup biten gerçeği görüp açık bir biçimde kavramaya başlarlar. Ve yine onlar ki utanç verici bir kötülük yaptıklarında veya kendi canlarına zulmettikleri zaman Allah'ı hatırlar ve günahlarının affı için yalvarırlar. Zaten Allah'tan başka kim günahları affedebilir? Onlar işledikleri günah üzerinde bilerek ısrar etmezler. İşte onların mükafatı Rablerinden bir bağışlanma ve içinden ırmaklar akan cennet olacaktır. İyiliklere gayret gösterenler için bu ne güzel bir mükafattır. Hepiniz topluca günahkarca davranışlardan dönüp Allah'a tövbe ediniz, yöneliniz ki kurtuluşa, dünya ve ahiret mutluluğuna eresiniz. Sadakallahul azim.